Kayseri Organize Sanayi Camii ve İl Müftülüğü'nün işbirliğinde Kutlu Doğum Haftası çerçevesinde şehitler için Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif okutuldu. Kayseri Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü ve Kayseri İl Müftülüğü ile işbirliği halinde OSB Camii'nde şehitlerimiz için Kur'an tilaveti, Mevlid-i Şerif okutuldu ve Kayseri İl Müftüsü Doç. Doktor Şahin Güven tarafından dua edildi. Kayseri OSB Konferans Salonu'nda ise Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından İl Müftüsü Doç. Doktor Şahin Güven tarafından Hazreti Peygamber, Tevhid ve Vahdet konulu bir konferans verildi. Sanayiciler ve öğrencilerin katıldığı konferansta İl Müftüsü Şahin Güven, sevgili Peygamberimizin hayatının, şahsiyetinin, örnek ahlakının doğru olarak tanıtılması gerekmektedir. İnsanları aynı duygu ve düşüncede birleştiren en önemli motiflerden biri peygamber sevgisidir. Bizim peygamberimiz barış ve sevgi peygamberidir. Dinimiz barış, sevgi, hoşgörü, kardeşlik, birlik ve beraberlik gibi evrensel mesajlar vermektedir. Bu mesaja bugün her zamankinden daha çok ihtiyaç duyuluyor diye konuştu. Konferansa katılanlara Kutlu Doğum Haftası'nın anısına, Yönetim Kurulu üyesi Özer Bostancı ve Bölge Müdürü Ali Yap.